KEBAN Belediye Başkanı Fethiye Atlı'nın eşi Bekir Ali Atlı vefat etti. Merhum Bekir Ali Atlı, Keban Akçatepe köyünde toprağa verildi. KEBAN Belediye Başkanı Fethiye Atlı'nın eşi Bekir Ali Atlı hayatını kaybetti.
Merhum Bekir Ali kardeşimiz için, Bekir Ali kardeşimizin bir mümin, bir muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Rabbim hepinizden razı olsun. Merhum Bekir Ali kardeşimize haklarınızı helal ediniz.
Tedavi gördüğü hastanede vefat eden merhum Bekir Ali Atlı için Keban'ın Akçatepe Köyü Camii'nde öğle namazını mütakip cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Elazığ İl Müftüsü İrfan Üstündağ'ın kıldırdığı cenaze namazına il yöneticileri, siyasi parti mensupları, STK temsilcileri, iş insanları ve aile yakınları katıldı.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhum Bekir Ali kardeşimizin ruhu için, Allahu Teala'nın rızası için El Fatiha.
Merhum Bekir Ali Atlı kılınan cenaze namazının ardından Akçatepe Köyü mezarlığında defnedildi. Aile taziyeleri Keban Raziye Atlı Taziye Evi'nde kabul ediyor.